Türkiye bir deprem ülkesi, fay hatları üzerinde. Deprem tehlikesi olmayan yerler var gibi görünüyor deprem tehlike haritasında. Mesela bunlardan biri Ankara. Ama bu haber Ankara ile ilgili. Çünkü Ankara'da 7 büyüklüğünde bir deprem riski olduğunu söylüyor uzmanlar. Ankara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Gürol Seyitoğlu'ndan bir açıklama geldi. Dikkat çeken bir açıklama. Eldivan Elmadağ tektonik kamasının hareket etmesi durumunda 7 büyüklüğünde bir deprem yaratabileceğini ifade etti. Kentsel dönüşümün Demetevler'den başlaması gerektiğini vurguladı.
Ankara büyük ana fayların kesişim noktasında bulunuyor. Bunlardan en önemlileri Kuzey Anadolu fayı, burada gördüğünüz, Kırıkkale Erbaa fayı, Eskişehir fayı ve Tuzgölü fayının birleşim yerlerinde bulunuyor.
Ülkemizde son dönemde yaşanan depremler akıllara başka soru işaretlerini getiriyor. Yanıtlanmayı bekleyen o soru işaretlerinden biri deprem riskinin en az olduğu yer olarak bilinen Ankara ve çevresine ilişkin.
Daralmanın büyük bölümünü bu Eldivan Elmadağ tektonik kaması üzerinde taşıyor. Dolayısıyla Ankara çevresinde büyük bir deprem olacaksa bunun üzerinde, yani Eldivan Elmadağ tektonik kaması üzerinde olacağını düşünüyoruz.
Ankara Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Gürol Seyitoğlu Ankara'da da deprem riski olduğunu açıkladı.
Bizi korkutan Ankara şehir merkezine yakın olan depremler de var. Bunlardan bir tanesi 2010'da meydana gelen Etimesgut depremi ve en son yaşadığımız deprem. Bunlar ise Eldivan Elmadağ tektonik kamasıyla Abdüsselam tektonik kaması arasındaki alanda bulunuyor. Bizim Melikşah İkipınar yükselimi dediğimiz yükselimle alakalı olduğunu düşünüyoruz bu depremlerin.
Seyitoğlu Ankara'da olası bir depremin büyüklüğünü de açıkladı.
6,5-7 arasında Eldivan Elmadağ tektonik kaması hareket ederse bunun 6,5-7 arasında olabileceği öngörülüyor. Hemen aklıma Demetevler geliyor. Çünkü herhangi bir çalışmaya gerek kalmadan oradaki yapı stoğunun çok zayıf olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir kentsel dönüşüm başlayacaksa Ankara'da oradan başlamalı. Bir de son yıllarda çok moda olan cam kaplı gökdelenlerimiz var Ankara'da. Bu gökdelenler yıkılmasa bile belli bir salınım yapacaklar. O salınımda cam kaplı olan yüzeylerin aşağıda bulunan insanlar üzerinde çok büyük hayati tehlike yaratacağını düşünüyorum.
Bilim insanları daha fazla yatırım ve bilimsel araştırmaya işaret ediyor.
Bilimsel araştırmalara fon ayrılması gerekiyor. Bilim insanlarının işverenlerin arkasından koşup fon yaratması gibi bir olayın olması akıl almaz bir şey. Dolayısıyla Devlet vergisini alır. O vergilerden TÜBİTAK'ta araştırma fonu oluşturur. Bilim insanları da o fonlara bilimsel projelerini verirler. Uygun olanlar desteklenir. Bilimsel çalışmalar bu şekilde sürdürülmesi gerekiyor.